Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz oldukça lezzetli, kahvaltılarınıza tat katacak çörek tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kahvaltılık tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyu koyuyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Tarifimde 1 adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Bir paket mayayı da ekledikten sonra spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Buradaki püf noktası sütünüzün ve suyunuzun kesinlikle ılık olması gerekiyor. Aksi halde mayanız aktifleşmez. Bu tarifimde 4 su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kalan unumuzu da ekliyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. Bu aşamadan sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. 2-3 dakika boyunca yoğurma kabının içerisinde yoğuruyorum. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Birkaç dakikada tezgahın üzerinde yoğuracağım. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürün o kadar güzel ve lezzetli olur.
2-3 dakikada tezgahın üzerinde hamuru yoğurdum. Hamuru toparlıyorum. Tekrar yoğurma kabının içerisine koyuyorum. Üzerini kapatmış olduğum hamuru 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğim. 1 saatin sonunda hamurumuz oldukça güzel bir şekilde mayalanmış. İlk olarak elimle hamurun havasını alıyorum. Bütün mayalı hamurlarınızda hamurun havasını almayı ihmal etmeyin. Aksi halde mayanın tadını hissedersiniz. Hamurun içerisine 3-4 dal ince ince doğramış olduğum yeşil soğan, 50 gram kaşar peyniri, çeyrek demet maydanozu küçük küçük doğradım, onları ekliyorum. Yeşillikleri çok fazla ezmeden hamurun içerisine katıyorum. Alttan yukarıya doğru hamuru çekerek bütün malzemeleri yoğuruyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. İçerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını koyuyorum. Daha sonra elimle her yerine gelmesini sağlıyorum. Hamuru alıyorum, tepsinin içerisine koyuyorum. Elimi biraz yağladıktan sonra tepsinin boyutuna gelinceye kadar hamuru açıyorum. Ben bu hamurun içerisine kaşar peyniri koydum. Sizler istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Her türlü peynirle gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Hamuru tepsi boyutunda açtım. Üzerine kapatıyorum. 15 dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. 15 dakikanın sonunda gayet güzel tepsi mayası gelmiş. Yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı süt koydum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra hamurun üzerine sürüyorum. Bu aşamadan sonra hamurunuza istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yanlamasına parmaklarımla işaret yapıyorum. Daha sonra 4 parmak aralıklarla diğer tarafı da aynı işlemi uygulayacağım. Gerçekten şekli böyle güzel oluyor.
Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Yapmış olduğumuz çöreği sıcak fırına koyacağız. Bu çörek gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Çöreğe şekil verdikten sonra üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Ben sadece susam koydum. Sizler isterseniz çörek otu da koyabilirsiniz. Artık çöreğimizi fırınımıza götürüyoruz. Yarım saat boyunca 180 derecelik fırınımızda çöreğimizi güzel bir şekilde pişirdik. Hala çok sıcakken üzerini kapatıyorum. Böyle daha yumuşak ve daha lezzetli oluyor. 5 dakikanın sonunda çöreğimizin üzerini açıyoruz. Parmaklarımla işaretlediğim bölümden bıçak yardımıyla kesiyorum. Sizlere bir de bu çöreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Dışı nar gibi kızarmış, içi yumuşacık, çok lezzetli çöreğimizi hazırladık. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.